Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jito hakkında konuşacağız. Jito'nun ne olduğunu anlayacağız ve gelecekte ne yapabilir bunlara bakacağız. Jito öncelikle Solana üzerinde liquid staking özelliği sağlayan bir protokol ve bu protokolün kendi tokeni de JTO olarak geçiyor. JTO henüz yeni giriş yapmış bir proje. Burada şu an giriş yaptığı fiyatın biraz altında olduğunu görüyoruz. Giriş yaptığı fiyatlarda bu seviyede en son sert bir düşüşe konu olduğunu görüyoruz. Bu düşüşün hem sebebine bakacağız hem de Jito üzerinde gelecekte neler bekleyebiliriz bunları anlamaya çalışacağız. İlk olarak buraya geldiğimiz zaman JTO'nun arzının çok küçük bir kısmının dolaşımda olduğunu görüyoruz. Bu dolaşıma yeni girecek olan coinlerin de öncelikle airdrop alanların lineer bir şekilde girmeye başladığını görüyoruz. Diğer şekilde erken yatırım yapanlar ve çekirdekten bu projeye emek verenlerin kendi coinleri de Aralık 2024 gibi açılmaya başlayacak. Dolayısıyla Aralık 2024'e kadar çok ciddi bir enflasyon baskısı görmeyeceğimizi söyleyebiliriz. Burada daha çok lineer ve küçük açılımlar olacak ama bu açılımlarda yine düşüş trendlerinde oldukça ciddi etki ediyor. Şimdi mesela geçen şöyle bir yorum gördüm. Kilit açılımları direkt olarak projenin o gün fiyatının düşeceğini göstermez. Mesela bir sonraki kilit açılımı ne zamanmış? Şuradan bakalım hemen. 5 gün sonra. 5 gün sonra düşüş olacağı anlamına gelmez. Ama bu uzun vadede birikip proje üzerinde baskı oluşturur. Ve bu baskı yüzünden de projelerin çoğu yükseliş trendlerini kaçırabilir ya da ilk olarak alanlar birkaç yıl sonra ciddi zararlarda olabilir. Bunu söylemekte fayda var. Ki çoğu zaman da günlük olarak kilit açılımlarından önce fiyat birazcık yukarı çıkar ki o baskıyla beraber yapılan satış projeyi çok fazla etkilemesin. Şimdi buradan Solana ağına geliyoruz. Solana ağındaki toplam kilitli olan değeri görüyoruz. 1.4 milyar dolar kilitli ve bu kilitli değerin 670 milyon doları Jito üzerinde. Bu gerçekten çok ciddi bir özellik ve buradaki liquid staking özelliği oldukça önemli özellik. Çünkü bu çok temel bir özellik, basit bir özellik. Bu olduğu zaman ağın kendi kullanımı açısından ve Solana'nın kendi fiyat aksiyonu, fiyat sabitliği açısından önemli durumları arz ediyor. Burada Blaze Stake adında yeni bir platform görüyoruz. Belki bu Jito ile beraber yarışıp ileride Jito'nun kendi market dominansını düşürebilir. Bu önemli bir detaydı. Onun dışında buradan Jito fiyatına bakıyoruz. Bugün %16 düşmüş. 1.83 civarında. Şimdi bu coin'den biz ne bekleyebiliriz kısa ve orta vadede? Öncelikle Solana çok hızlı gitti. Solana bir anda 100 dolar oldu. Bu saatten sonra Solana 100 dolardan düzeltme verirse Jito da aynı şekilde ezilecektir. Yani Solana düştükçe Jito da aynı şekilde düşecektir. Burada Solana'nın atılım yaptığı ya da biraz daha yatay olduğu Jito'nun da hareket yapabileceği bir zaman aralığı olabilir. Yine de bu yeni bir proje olduğu için bir önceki dibini kırması şu an herhangi bir desteğinin olmadığını gösteriyor. Keza yeni projelerde örneğin direnci kırdığı zaman da, bir önceki direnci kırdığı zaman da Ciddi bir direnç olmuyor önünde. Mesela bakın buradaki 4 doları görüyorsunuz. 4 doların üzerine çıktığı zaman Jito'nun nereye gideceğini kestiremeyiz. Keza aynı şekilde burada bir önceki destek olarak çalışan şu bölgenin 2 dolar civarının 2 dolar bandının da şimdi aşağı doğru kırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla şu an fiyatın ne olacağını kestirmek güç. Burada aksiyon alınacaksa bir önceki dibin üzerine geçtiği zaman bir aksiyon almak her zaman en güvenlisi. Ki zaten böyle grafiklerde de çok fazla bu olayı görüyoruz. Bir önce dibi kırıyor, sonra kırdığı dibin geri üstüne çıkıyor ve üstüne çıktıktan sonra da yeni tepelere doğru gidiyor. Burada mesela önceden Ace'i incelemiştik. Ace için de bir yorum gelmişti. Şöyle Fusionist'i açalım. Fiyat burada ucuz mu pahalı mı diye. Ben şunu söylemiştim Ace için. Fiyat desteği kırdığı zaman pahalı, büyük direnci geçtiği zaman da ucuz demiştim. Mesela burada 11 doları 12 doların altında pahalı. Çünkü nereye kadar düşeceğini bilmiyoruz. Normalde düşünülenin tersine. Burada 16 dolar 15 dolar üzerinde de ucuz. Çünkü nereye kadar yükseleceğini bilmiyoruz. Bakın bu yeni projelerde bu yüzden risk her zaman daha fazla. Bir baskı olacak, illaki baskı olacak buradaki kilitler açıldıktan sonra. Hem Fusionist için hem Jito için hem yeni çıkan diğer projeler için. Dolayısıyla bu tarz projelerde Solana'yı biraz daha takip edip Solana üzerinde yeni hareketlerle beraber JTO'nun hareket yaptığını görebiliriz. Ama sonuç olarak ben JTO'da bir hareket yapacak olursam, bir pozisyon alacak olursam kesinlikle bir önceki dibin üstüne geçtiği senaryoda bir hareket yapmayı düşünebilirim. Çünkü Solana için oldukça önemli bir proje ve fiyatın da direkt olarak çökmesine ben izin vereceklerini sanmıyorum. Biraz daha bir özellikle short işlem açanları da terse bırakacak şekilde bir hareket görebiliriz. Burada niye Benqi'yi açtım? Bu Benqi AVAX'ın Liquid Staking platformu. Şimdi buradan grafiği açtığımız zaman yani Solana üzerindeki platformun AVAX üzerindeki tezahürü bu diyebiliriz yani. Bakın fiyat aksiyonu bu. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var böyle paritelerde. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Özet geçmek gerekirse JTO kısa vadeli Solana'da hareketin olacağı günlerde çok güzel kazançlar bırakabilir. Yine de almadan önce Solana'nın ve JTO'nun kendi direncinin üzerine geçtiğinden emin olmakta fayda var. Sonuç olarak bundan ibaret ve şuradaki platformun da özellikle bakın. Bu Solana üzerinde olan bu platformdan ziyade Blaze Stake platformunun da Jito'yu zorlamaya başladığını görebiliriz. Bu tarz platformları, bu tarz protokolleri genelde insanlar airdrop almak için kullanıyor. Airdrop verildikten sonra, iş bittikten sonra genellikle buradaki ilgi ve alaka azalıyor ki zaten son 7 günde de %8 civarında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Son bir ayda %70 yükselmiş buradaki toplam kilitli değer. Mesela Blaze Staking'de %326 kadarıyla yükselmiş. Dolayısıyla Blaze Stake'ten de insanlar bir airdrop bekliyorsa aynı şekilde Jito'daki Solana'larını oraya taşıyıp o platformu, o protokolü daha önemli, daha çok güç sahibi bir hale getirebilir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.